Merhaba arkadaşlar, Atom TV'den selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugün sizlere direksiyon setimi tanıtacağım. Kendi yaptığım bir direksiyon setim var arkadaşlar. Direksiyonum bu şekilde. Şöyle içini göstereyim arkadaşlar. Öncelikle size şunu söyleyeyim. Bu kutu ayakkabı kutusu arkadaşlar. Bunun içi boş arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptım ben. Direksiyonumun çerçevesi 40 saat çerçevesi arkadaşlar. Ben böyle bir şey buldum. Sizler de başka bir şey yapabilirsiniz. Arkası zaten karton. Şöyle 4 şekilde, 4 kollu bir şekilde direksiyon yaptım. Burada bir oyuncağın plastiği vardı yuvarlak bir şekilde. Tam da denk geldi. Onu yaptım. Sonra bunu ona yapıştırdım. Şurada arkadaşlar peçete rulosu var. Bitmiş peçete rulosu. Bunun dışını alüminyum folyo ile sardım sağlam olsun diye. Şurayı daha da çok sardım. Bu şekilde sağlam olsun diye böyle yaptım. Görmüş olduğunuz gibi burada 3 kat normal karton var arkadaşlar. 3 tane kartonu kestim arka arkaya arkadaşlar. 2 tanesinin ortasını şunun gireceği şekilde kestim. Sonra bunu da içine soktum arkadaşlar. Sonra görmüş olduğunuz gibi mouse'umuz burada. Mouse'un altını destekledim şöyle. Şu şekilde. Birkaç karton falan koyarak yükselttim. Sonra birkaç destekleme amacıyla bantladım ufaktan. Fazla da şey yapmadım. Sonra çünkü bantın şeyi bulaşıyor. Yapışkanı. Buraya böyle bir kutu ayarladım. Siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Bunun burada durması için. Sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu şekilde mouse'un buradaki sinyal alıcı lazeriyle çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde direksiyonumuzu döndürdüğümüzde bura hareket ediyor. Ve bildiğiniz gibi ben ETS videosu çekiyorum. ETS'de mouse'la direksiyon oynama şıkkı da var. Mouse'la oynamayı seçiyorum. Ve bu şekilde buradan döndürdükçe oradan da dönmüş oluyor. Şurayı şöyle bir tahtayla destekledim. Bura bu şekilde. Fazla da bir şey yok zaten. Şurada mouse'umuzun şeyi. Arkadaşlar mouse kablosuz olursa daha iyi olur. Benimki flash şeyli, girişli. Şöyle takıyoruz bilgisayarımıza.
Ondan sonra bu şekilde şura çok ağır olduğu için şuraya birkaç şey koydum. Sözlük falan kullanmadığım eski şeyleri koydum. Şu anda bu şekilde. Şuraya görmüş olduğunuz gibi araba, gerçek araba direksiyon kılıfı boşta duruyordu. Bunu da böyle ayarladım. Daha da gerçekçi olması amacıyla. Bu da bu şekilde. Arkadaşlar tabii ki şuradan bir delik açtım. Kutunun buradan. Buradan geçiyor bu. Buraya sabitleniyor. Görmüş olduğunuz gibi. Çok yumuşak da değil. Hafiften bir sürtünme var. Mouse'un sürtünmesi ve şurada bir sürtünme var. Fazla yumuşak değil gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Geldik pedallara. Arkadaşlar, pedalımız da aynı sistemde var. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kartonu aldım. İkiye kestim arkadaşlar bir bölümünü şöylece. Sonra buraya şey yaptım. Alüminyum folyoyla kapattım orayı. Şuradan bir boşluk açtım. Sonra arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bir mouse'umuz, kaydırmazı ben koydum arkadaşlar. Şunu kayıyordu. Siz de yapabilirsiniz. Tabii ki altına şöyle boşluk yaparak şunun lazerinin geldiği yeri delebilirsiniz. Ben deldim. Sonra buralara sünger koydum arkadaşlar. Bulaşık süngeri bildiğimiz. Bunları koydum ve görmüş olduğunuz gibi bu da böyle. Bilgisayara iki tane flash girişi, yani mouse'un şeyinden takıyoruz. Bir burada, bir de burada var. Yani iki tane mouse'la çalışmış oluyor. Biri direksiyon, diğeri de gaz ve fren arkadaşlar. Tabii ki ben ETS'de gazı şuna, yani şöyle normale aldığımız zaman da görmüş olduğunuz gibi şunu ayarladım. Fren de sol taraf. Zaten böyle oynuyordum ben. Buna yapınca da zaten güzel bir şekilde oldu yani. Sonra görmüş olduğunuz gibi pedallar da bu şekilde. Gaz, fren, işte bu şekilde. Sonra başka da bir şey yok yani. Basit bir sistem. Ben bu şekilde yaptım. Yani tabii şu çerçevenin olması beni bayağı bir kolayıma oldu. Kolay oldu benim için daha. Şu görmüş olduğunuz gibi sıcak silikonla yaptım. Siz yapıştırıcı vesaire gibi şeylerle de yapabilirsiniz.
Bu şekilde yaptım ben. Zaten bir önceki bölümde de çektiğim gibi kamera koymuştum sol alta. Oradan da görüyorsunuz nasıl oynadığımı. Bayağı da güzel oldu yani. Sizlere de tavsiye ederim. Bayağı güzel yani. Ben hoşuma gitti şahsen. Şöyle. Bence güzel oldu. Arkadaşlar tabii ki bir de mouse'u kablolu olursa daha sıkıntı. Kablosuyla işte aralardan falan geçirip bilgisayara bağlamanız lazım. Ama bunda direkt görmüş olduğunuz gibi anında bağlanıyor. Ve diğer mouse'umuz da öyle. Yani iki mouse'la çalışmış oluyor. Arkadaşlar yine videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Bu şekilde videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.